İyi günler değerli dostlar. Bu videomuzda Y K S başvuruları nasıl gerçekleştirilir? Bunu değerli hocamızla gerçekleştirelim. Buyurun hocam.
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle Y K S başvurusu yapabilmemiz için Google sayfasına girdikten sonra Ö S Y M giriş yazıp Enter butonuna basalım. Daha sonra sisteme giriş ve Ö S Y M aday işlemleri şeklinde bir yazı gelecek. Buna basalım. Ee, sizlere burada bunu aşama aşama anlatacağım. Öncelikle E-Devlet şifresi almış olan, ilk defa girecek olan adaylarımız için şu kısımda, bakın arkadaşlar, şu kısımda E-Devlet ile kaydol'la basıp daha sonra burada, e, T C kimliğinizi ve şifrenizi alt kısma yazıp buradan giriş yap diyeceksiniz ve orada kaydolacak. Onayla butonu çıkacak ve kaydolacak. Bizim daha önce kaydımız olduğu için böyle bir, e, ekran gelmeyecek. O yüzden ben daha önce yapılmış kısımdan, daha sonra kaydolduktan sonra arkadaşlar yine ekstradan E-Devlet ile giriş yap, e, butonuna basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen bir dipnot düşelim. E, hocam benim E-Devlet ile giriş yapmak istemiyorum. Ben normal aday işlemlerinde Ö S Y M şifrem var diyorsanız buraya T C'nizi, alt kısma da şifrenizi yaparak, e, yazarak da girebilirsiniz. Şimdi bir öğrencimizin E-Devlet ile giriş yaparak bu işlemini gerçekleştireceğiz. Yazalım. Evet. T C şey şifresini de yazalım. Evet. Daha sonra buraya giriş yaptığınızda direkt karşınıza şöyle bir ekran çıkacak arkadaşlar. Öncelikle H E S kodu bilgilerim kısmında, çünkü H E S kodu bilgileriniz yoksa bu işlemi yapamazsınız. H E S kodunu buraya bir H E S kodu, süresiz bir H E S kodu gireceksiniz. Daha sonra yeni kayıt şeklinde bu işlemi gerçekleştireceksiniz. Biz daha önceden H E S kodunu eklediğimiz için şunu kullanacağız. Bu yüzden bu aşamayı geçiyoruz ve şuradan Ö S Y M işlem takvimine girip aşağıda biraz aşağı inelim, aşağıda kalmış Y K S başvurusuna tıkladığımızda başvuru yap kısmına başvuru yapıyoruz. Mesela bize bir uyarı verdi. Ne diyor? Sınava başvurabilmek için geçerlilik süresi evet. Yani bu süresiz bir H E S kodu olmadığı için bize Ö S Y M süresiz bir H E S kodunun olması gerektiğini ifade etti. O zaman biz arkadaşımıza bir tane süresiz H E S kodu alalım. E-Devlet'e giriş yaparak.
Hı hı.
Evet, şimdi girdik arkadaşlar. Süresiz bir H E S kodu alacağız. H E S kodu diyorum. Üretme ve listeleme kısmından süresiz bir H E S kodu alacağım. Bakalım. Arkadaşımızın süresiz bir H E S kodu varmış ama onu alalım. Şunu bir kopyalayalım. Bir saniye. Evet. Şunu kopyaladım. Evet, H E S kodu bilgilerim diyoruz. Güncelle diyelim. Bir saniye. Ay, aksilikler çıkıyor. Evet, yeni kayıt dedik. Ve bu şekilde yaptık. Daha sonra tekrardan bu kısma gelip e, Y K S başvurusu diyelim. Başvuruyu yap diyelim. Evet. Şöyle bir ekran karşınıza çıkacak arkadaşlar. Her ihtimale karşı tabii ki doğru bilgi verecekler ama her ihtimale karşı şuradaki bilgilerimiz doğru mudur diye bir kontrol edelim. Ve bir sonraki aşamaya geçelim. Burada arkadaşlar yine doğru bilgi verilecek ama her ihtimale karşı doğru bilgi verilmeyebilir. O yüzden şuradakileri de kontrol edelim. Daha sonra yukarıya kendi e, cep numaranızı, aşağı kısmı da velinizin cep numarasını ve alta da kullandığınız olmuş, e, kullanmış olduğunuz Gmail'i yazarak bu işleme devam edelim. Evet arkadaşlar, biz ya yazmış olduğumuz e, bilgilerle devam ediyoruz ve burada mezun olduğunuz lise vesaire bu var ve buradaki küçük bir noktayı işaretleyerek ilerleyelim. Sonraki aşamamızda ise şurada, burası çok önemli arkadaşlar, öğrenim durumu kodu diyor. Buraya girdiğinizde, şuradaki üç noktaya girdiğinizde e, diyor ki eğer on ikinci sınıfsanız ve okumaktaysanız son sınıfta okumaktayım e, kısmını işaretleyeceksiniz, seçeceksiniz. Hayır, on ikinci sınıf değil, e, mezunsanız herhangi bir yüksek öğretime yerleştirilemedim kısmında olan e, üçüncü kısmı seçeceksiniz. Yok, o da değilse şu şekildeyse, bu durum da var çünkü. E, açık öğretimdeyseniz ve on ikinci sınıfsanız mezuniyetiniz erken olmuşsa bu sefer aynı şekilde yine buradaki üçüncü kısmı seç diyeceksiniz. Arkadaşımız daha önce sınava girdi ve yüksek öğretime yerleştirilemediği için biz bu kısmı işaretliyoruz. Daha sonra e, bulunmuş olduğunuz ikametgahta bulunmuş olduğunuz şehrinizin ismini burada yazıyorsunuz. Bizimki Gaziantep.
Eğer merkezdeyseniz, merkezi değilseniz e, size vermiş ol-, olunan ilçelerden birisini yazıyorsunuz. Biz merkezde olduğumuz için merkeze seçiyoruz. Ve daha sonra ikinci tercihe de yine aynı şekilde Gaziantep merkez yapamazsınız. E, size şu uyarıyı vereceklerdir. E, lütfen sınav merkezinizi aynı olamamaktadır şeklinde bir e, uyarı verecektir. Bu yüzden biz ikinci tercihimizi ya Nizip ya İslahiye yapacağız. Yavuzcuğum sen hangisini istersin? Nizip mi İslahiye mi?
Yakın bir yer olsun hocam.
Neresi?
Nizip.
Tamam. Nizip'i seçtik. Muhtemelen ilk tercihiniz gelecektir ama her ihtimale karşı çok büyük olan şehirlerde bu problem yaşandığı için biraz daha gidebileceğiniz yerleri seçerseniz bu daha sağlıklı olacaktır. Ve T Y T'de Din Kültürü ve Felsefe bölümünü e, işaretlemek istiyorsanız burada aldım veya almadım diyebilirsiniz. Aldım diyoruz. Biz aldık çünkü. Yabancı dil e, sınavına girmek isteyen öğrencilerimiz hangi dilden girecekse buraya onu işaretleyecek. Bu şekilde yapacak. Yavuz, yabancı dil sınavına girecek misin sen?
Hayır hocam.
Tamam. O yüzden işaretleme yapmıyoruz. Ve geçen seneki T Y T puanımı kullanmak istiyorum diyorsanız bu kısmı işaretleyeceksiniz. Kullanmak istemiyorsanız işaretlemenize gerek yok. Yavuz, sen kullanmak istiyor musun geçen seneki puanını?
Gerek yok hocam.
Tamam. Şuradaki kılavuzları, koşullarını okudum ve kabul ediyorum kısmını işaretleyin ve sonraki aşamada devam edin. Burada sizin herhangi bir şehit ya da gazi yakını olup olmadığınızı size soruyor. Bu yüzden ücret alıp almamayı bu yüzden değiştirecek. Buna göre sizin zaten burada bilginiz çıkar. Burada çıkmadığı için biz bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ve burada gireceğiniz sınavları işaretleyeceksiniz arkadaşlar. T Y T'ye girmek istiyorsanız T Y T kısmını, A Y T'ye girmek istiyorsanız A Y T kısmını ve Y T D'ye girmek istiyorsanız Y T D kısmını işaretleyeceksiniz. Yavuz yabancı dil sınavına girmeyeceği için biz burayı işaretlemiyoruz ve devam ediyoruz. Burada herhangi bir engel durumu var mıdır diye soruyor. Olmadığı için bu, sor-, bu aşamayı da geçiyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi en son aşamamız bu. Burada da başvuruyu kontrol ve ön izleme şeklinde buraya basıyoruz. Ve her ihtimale karşı doğru yapmış mıyız diye bir bakalım. Numaralarımıza, cep numaramıza, velimizin cep numarasına, e-postamıza ve aşağı inelim alanlara. Evet demişiz, din kültürü dersi aldık, kılavuzu okumuşuz. Evet. Engel durumumuz bulunmamaktadır. Evet, buradan onayla diyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi eğer başvuruyu yaptıktan sonra online olarak ödeme yapmak isteyen arkadaşlarımız ödeme bilgilerim kısmına gelip burada şurada arkadaşlar ödeme ö s y m nokta gov nokta t r kısmına basarak İlerliyorsunuz ve burada da yine aynı şekilde biz ne yapıyoruz? Yükseköğretim Kurumları sınavına girmek istediğimiz için buna basıp buraya tekrardan T C'mizi giriyoruz. Ee, bir saniye, T C'miz yanlış oldu. Hemen girelim. Evet, buradan devam diyoruz arkadaşlar. Ve burada da devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar buraya kart e, kullanacağınız, online yükleme yapacağınız kartı giriyorsunuz. E, yani ismini buraya, kartını buraya, son kullanma tarihinde buraya şeklinde girdi, girdikten sonra devam edelim. Buradan e, cep numara kartın sahibine bir kod gelecek. Bu kodu gireceğiz arkadaşlar. Girdikten sonra devam edelim. Ve e, online e, bir şekilde paramızı yatırdık. Yine emin olmak adına bu sayfayı kapatıyoruz ve yine Ö S Y M sayfamıza gelip sayfayı yeniledikten sonra ödenmiş mi ödenmemiş mi diye bakıyoruz. Evet, şu an ödendi ibaresini gördük ve başvurumuz bu şekilde yapılmış oldu. Yine arkadaşlar şunu da dipnot olarak e, ifade edelim. E, şurada fotoğraf kısmınız olacak. Fotoğraf bilgilerime gelin ve buradaki fotoğrafınız e, hangi ne zamana kadar geçerlilik süresi var ona bakın. Ama ben Ö S Y M bürosunu aradım. Eğer buradaki fotoğrafınız e, yeni kimlik, belirtiyorum a, tekrardan, yeni kimliğinizdeki fotoğraf ise, yeni kimliğiniz varsa ve onun fotoğrafı ise buradaki geçerlilik süresine çok da takılmayın. Ama e, yeni kimlik değilse ve buradaki geçerlilik süreniz yaklaşık bir ay ya da sınava kadar geçerlilik süresi bitecekse bu fotoğrafı Ö S Y M bürosuna gidip yenileyebilirsiniz. Arkadaşımızın ki sınava kadar bitecekmiş ama yeni kimlik olduğu için bunu değiştirmesine gerek yok. Ö S Y M'yi arayarak aldığım bir bilgi bu arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulundurun. Ee, ama aklınızda takılan ya da yapamadığınız ilerleme, e, e, adımlarda ilerlerken sıkıntı yaşadığınız nokta olduğunda yorumlara e, yazabilirsiniz. Bizler sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Teşekkür ederim.